Bak bir şey olmadı. Tut bakayım saçını.
Hayır.
Tut. Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Feyza'nın saçlarını görüyor musunuz? Ne kadar uzun, ne kadar uzun. Bugün Feyza'nın saçlarını kesiyoruz.
Hayır.
<laughs>
Hayır.
Anneciğim çok uzun artık. Bunları kesmemiz lazım.
Hayır.
Bir şey olmayacak. Sadece keseceğiz.
Hayır, besmi.
Korkulacak bir şey yok ki.
Ama ben.
Hayır anneciğim baksana ne kadar uzun, tarayamıyorum ki ben senin saçlarını artık. Tamam kesmeyeceğiz. Tamam dön, tarayacağız sadece.
Topla, hayır, hayır.
Tamam toplayacağım. Bak Tamam.
Topla. Ama bana ver.
Olmaz, tarağı da almam lazım. Taramam lazım. Şu haline bak. Feyza bakar mısın? Şu haline bak. Al tarağı geri vereceksin ama bak dolanık yerler var saçlarında.
Tamam, hadi topla.
Tamam toplayacağım. Toplayacağım da nasıl toplayacağım? Arkanı gel birazcık. Gel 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 gel.
Nerede?
Aferin sana. Hı. Şöyle dur. Şimdi şu tarağı ver. Evet. Yok şimdi şuna bakar mısınız arkadaşlar?
Ya!
Ne kadar uzun şu saçların haline bir bakın. Şöyle bir bakın. Şöyle. Yere geliyor artık saçlar. Feyza doğdu doğalı. Saçlarını kestirmiyoruz. Şuna bak nasıl dolaşmış. Tarıyorum bunları. Ama yine dolanıyor. Ne yapacağız? Ne yapacağız Feyza?
Süpürge toplayacağız.
Hı?
Süpürgeler.
Süpürgeyle mi?
Evet.
<laughs>
İşimi tuttu.
Başını mı?
Evet. Bozuldu.
Şöyle yap. Şuna bakın arkadaşlar. Şuna bak. Saçımızı şu an topluyoruz. Evet. Bakalım nasıl olacak? Feyza'nın saçları bakalım. Kısa haliyle nasıl olacak? Feyza merak ediyor musun saçlarını?
Evet.
Nasıl olacak?
İyi.
Çok güzel olacak değil mi?
Evet. Şuna baksana da.
Evet. Nasıl?
Prenses gibi olmuşsun.
Prenses gibi olacaksın, evet.
Bitti.
Şu an bitmedi.
Daha neyse kalmıştı. Daha neyse kalmıştı.
Şöyle tarayalım.
Tabii ya. Değil.
Taradıkça dolanıyor. Taradıkça dolanıyor. Feyza.
Duyacağız tabii ki de.
Var böyle.
Evet, saçlarımızı kestik.
Anne. Anne.
<laughs>
Anne. Anne. Anneciğim.
Gel buraya.
Anneciğim.
Kuş var ya.
Bak saçlarına bak.
Ağlatma şunu, tamam.
Bak bir şey olmadı. Tut bakayım saçını.
Hayır.
Tut.
Çok güzel oldu Feyza.
Saçlara bak. Ne kadar uzunmuş Feyza.
Şimdi yeniden uzayacak. Bunlar zaten senin doğarken saçları.
Evet anneciğim, saçlarını artık kestik.
Şimdi yeniden uzayacak. Ama şimdi gürleşecek. Daha güzel olacak saçları.
Evet. Prenses gibi olacaksın.
Yani.
Evet arkadaşlar, biz saçlarımızı kestik artık.
Ne? Dur.
Feyza kısa saçlarına.
Gel bir bakayım. Bir bakayım saçlarına.
Ay.
Bir gel.
Kısa saçların.